Kankilerim hepiniz GEBLO İle AYŞO kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar P U B G Mobile yine efsane WoW haritaları geldi. Tabii ki biz de WoW haritalarının kralları ve kraliçeleri olduğumuz için dedik gibi deneyelim ve kankilerimize, kardeşlerimize gösterelim. Aşkım hoş geldin.
Aşkım aşkım hoş buldum. Çok güzel anlattın. Ben var ya çok iddialıyım aşkım. Niye biliyor musun? Çünkü palada ve tavada iyiyimdir. Bu da bir kılıç. Görecekler arkadaşlar da. O yüzden çok iddialıyım aşkım. Sen de iddialısın inşallah.
İnsanlar senin gibi usta bir ninjanın nasıl bir kılıç kullandığını merak ediyorlardır değil mi?
Aynen öyle aşkım. Sen kafana ne taktın? Nasıl bir ninjasın sen?
Aşkım bu benim dedemden yadigar bana eski Ninja Festivalinde birinci olmuştu ve ona bu tacı hediye etmişlerdi. Ondan bana kaldı işte. Neyse ona bunu bırak. Senin usta olacağın konu bence kız olduğun için gülüm yakar topta iyi olabilirsin. Çünkü bu da bir takıma yakar top oyunu.
Aşkım harbiden bunu sana hiç söylemedim ama ben yakar topta çok iyiyim. Var ya hiç vurulmazdım ve sürekli pas kapardım.
Ulan sen
Harbi diyorum bak.
eskiden kadın futbol takımında mıydın? Yakar topçu muydun? Sen de benim dedemi geçtin her reis.
Futbol takımında ayrı. Lisedeydim tamam mı? Ama ilkokul ve ortaokulumuz yakar topla geçti ve çok iddialıyım bak.
Hadi.
Vurmada da çok iyiyim. Pas tutmada da kaçmada da.
Göreceğiz bakalım. Arkadaşlar modumuz ahanda burası. Blade Ball altı ve altı. Bakalım oyuncular da denk gelecek mi güzel oynayanlar? Sizler arkanıza yaslanın. Yine efsane eğlenceli bir videoyla karşınızdayız. Ama tabii ki videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Lafı daha fazla uzatmadan maçımıza geçelim. Arkadaşlar ilk rakiplerimiz iki kişi. Keşke üç dört kişi olsalardı da daha çekişmeli olurdu. Hadi bakalım dostum. Top geldiğinde bıçağı kullanarak onu sektirin. Vurdu gülüm vur. Helal olsun. Ah be reis. Beni yalnız bıraktın.
Aşkım ben ninjalığımı kanıtlayamadım şu anda. Çok sinirliyim.
<laughs> Sen rahat ol.
Sen kanıtla aşkım.
Ben de. Bu arada karşı taraf da sevgili herhalde. Bakalım hangi takım kazanacak?
Sen nesin ya aşkım?
<laughs>
Bak şimdi kanıtlayacağım. Az önce ne olduğunu anlayamadım. Bekle beni.
Göreceğiz bakalım gülüm. Bak karşı tarafta da kızlar var. Onlar mı eskiden daha iyi yakar top oynuyordu yoksa Ayşo Reis mi?
Tabii ki de ben az önce top beklemediğim anda geldi.
<laughs>
Şimdi iyi seyret.
İzliyoruz arkadaşlar Ayşo Reis'i şu anda. Başladı. <laughs>
Lan! Yemin ediyorum vurdum. Yemin ediyorum <laughs> vurdum gitmedi. Oğlum ne oldu lan bana?
Oo! Rakip fena karşılık vermeye başladı gülüm.
Ben var ya çok büyük konuştum gene.
Gülüm senin takımında benim gibi usta bir oyuncu var. Dedem yakar topun icadında vardı gülüm. Sen ne anlatıyorsun?
Bak bana bırak.
Tamam gülüm sana bıraktım, ben bir şey yapmıyorum ya. Arkadaşlar bu arada sağ tarafta özel yetenekleriniz açılıyor. Mesela buna basınca ne oluyor? Bir şey olmadı. Bir dahakine gösteririm artık. <laughs> Helal.
Hadi lan yallah.
Helal.
Ben daha yeni ısındım. Gel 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 yolla. Ay
Ah be gülüm ya.
Aşkım özür dilerim. Niye böyle?
Sıkıntı yok be gülüm. Sen rahat olsana. Senin takımında da ben varım.
Uy, sen nasıl bir ninjasın ya? Ninjaların kralı.
Eyvallah eyvallah. Bitti mi lan? Aa, üç kere arka arkaya yendiğimiz için arkadaşlar beş tur çok kısa bir sürede bitti. Yapacak bir şey yok. Rekor kırmış olabiliriz bu modda aşkım.
Aşkım beş tur bitmedi. Rakip quit attı.
O da olabilir. İhtimal dahilinde. Arkadaşlar bir sonraki rakiplerimize geçelim. E gülüm yine aynıları geldi.
Bunlara bir daha quit attıralım o zaman. Bak bana aşkım ne taktım gözüme. Mor rengini bulamadım. Kırmızı oldum bu sefer.
Tam bir ninja'ya benzemişsin. Hadi göster gücünü. Bu sefer ben hiç oynamıyorum arkadaşlar. Tamamen Ayşe Reis'e bırakacağım.
Bana bırak aşkım. Ben kendimi ispatlayacağım bu tur.
Bu arada etraf ambiyans falan da gayet güzel he.
Gönderin topu hadi ya. Sizi mi bekleyeceğiz?
üç saniye kaldı arkadaşlar. Bakın özel yeteneğimi kullandım, zıpladım. Aa, karşıdan geliyor gülüm. Öldü lan.
<laughs> Kamil'e bak Kamil'e. O...
<laughs> Ya gülüm ama var ya.
<laughs> Lan ne zaman büyük konuştuysam başıma geldi böyle.
Gel kardeş. Yolla. Hadi bakalım.
Aşkım aldın lan. Çok iyisin.
Abi ben bu modu çok sevdim.
Şimdi kankiler bana çok güldünüz değil mi? İyi hoş güldünüz. Şimdi ciddi olma zamanı, tamam mı? Ben sizi gülsün diye böyle öldüm. Şimdi ölmeyeceğim.
Hadi bakalım. İzliyoruz Ayşe Reis'i şu anda. Karşı taraf yolladı. Ayşe bakalım karşılayabilecek mi? Heyecan yaptım biraz. Aşkım ne yapıyorsun sen?
Aşkım yemin ediyorum anlamıyorum. Vuruyorum gitmiyor.
<laughs>
Bak çıldıracağım şimdi.
Sen o zaman beni seyret. Abi rakip güçsüz ya. Bana böyle her vurduğuma karşılık verecek bir takım lazım.
Ninjaların yüz karası oldum ya.
<laughs> Rahat ol. Usta var burada. Çok güzel. İşte bu ya. Sarıyor arkadaşlar böyle. Adama helal olsun.
Oha.
Yo cidden sardı.
Çekişmeli oldu ha?
Evet.
Son bir şey.
<laughs> Hadi yine bıraktım sana.
<laughs> Oğlum ben niye oynayamıyorum ya, bir saniye. Benim elimin bir açılması lazım. Şu kılıçla biraz antrenman yapayım.
Bu arada bayağı yükseğe zıplıyor. Havada vurulabiliyor mu bakacağım şimdi aşkım. Ne yapıyorsun?
Aşkım saçmalığın daniskası.
Hop. Gel kardeş. Zınk.
Sen nesin ya böyle?
Havadan. Hop. Zınk. Hop. <laughs>
Çok iyi bir sayıydı.
Aynen. Hadi vur lan. Vurdum. Gel kardeş. Ee, havada geldiği için karşılayamadı. Gülüm sen de nereye uçtun lan sen?
<laughs> Zıplamaya bastım.
Hey şu top karşı taraftan başlıyor. Karşılık verdiler. Sana geldi. Vurdun. Süpersin. Bir daha reis. Süpersin.
Ben iyiyim de aşkım. Alışmam gerekiyor.
Ah be. Ona da karşılık versen.
Abi vurdum lan. Vurdum lan.
Hop. Zınk.
Aşkım.
Çok güzel.
O nasıl bir vuruştu?
Zınk. Zınk. <laughs>
Uy, yapıştı oraya.
Dostum yolla bir daha bak. Eee bu ne lan?
<laughs> Korkudan.
Yine yendik reis. Yine quit attılar herhalde.
Evet aşkım, yine quit attılar.
Artık başka bir rakip gelsin değil mi arkadaşlar? Ayşo, oha, bu sefer rakip beş kişi, biz üç kişiyiz.
Yandık yine yandık. Bana çok görev düşüyor. Ölmemem lazım değil mi aşkım?
Vallahi var ya fena sarar ama he. Haydi gülüm göster kendini şimdi. <laughs> Ne oldu lan?
Aşkım ne oldu lan?
Onlardan biri öldü. Bizim adam da öldü. E, onlardan biri daha öldü.
Vurun lan artık.
Biri daha öldü.
Onlardan biri daha öldü.
<laughs> Ne oluyor ya?
Bunlar niye vurmuyor?
Bilmiyorlar ki oynamasını bence.
Biri daha öldü. Bu da ölecek mi? Aa, bu biliyor.
Hadi bunu da sen öldür. Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmadım.
<laughs> Aşkım onlar yeni girdi herhalde oyuna daha ilk defa.
Bu arada bizdeki adam oyundan çıktı.
Kardeş topa vuracaksınız kılıçla, bakın böyle böyle.
Gençler artık çözün. Burada hani atomu parçalamıyorsunuz oğlum. Çok basit bir oyun. Vur lan!
Vurun lan.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz?
Allah sizi kahretmesin.
Heh sonunda. Vur Ayşe, öğrenirler ya böyle. Aynen gençler. İşte bu. <laughs>
<laughs> Aşkım tek oynayan öldü, ben sana diyeyim. Vurdu lan.
Vay çözdüler gülüm artık. Helal.
Hadi bakayım.
Hop.
<laughs>
Oho. Bak hop. Nasıl Ayşe vuruş? <laughs> Falsolu.
Aşkım <laughs> öldü adam, nereden geldiğini anlamadı ki.
Roberto Carlos gibi vuruyor. <laughs>
<laughs>
Beşiktaş yarı sahasına girdi. Ayşe vurdu. Mükemmel bir şut. Rakip karşılık verdi. Bir daha vurdu GEBLO. Bir daha vurdu.
Vuruyorlar lan.
Bir daha vurdu. <laughs> Ayşe hadi top sende.
Yallah.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Vurdum aşkım. Zor olsa da vurdum.
Niye panik yapıyor? Ah be.
Ya oha, çok hızlı attı. Özel güçlü attı.
Gelsin kardeşim. Vur gelsin.
üçe bir, dörde birsin aşkım lan.
Dörde bir mi? Gülüm ben bunları alırım.
Evet.
Sen bana güven. Oğlum ne yapıyor?
Ne oluyor lan?
Hop, mükemmel bir şut.
Çok iyisin. Kaldı üç.
Gelsin gelsin. Hadi gençler biraz daha hızlandırın şu topu. Hop.
Kaldı iki.
Yok. Karşılık veremiyorlar gülüm.
bir ve dört mü beş mi?
Atacağım ya o bir ve dördü. Rahat ol. Bu da gitti.
Son bir.
Kaldık bire bir. Yolla kardeşim. Seni birazcık şekilli vurmaya çalışacağım. Oha.
Aşkım bir ve dört.
Bir karşılık verseydin dostum ya. Haydi bir sonraki rakibimize geçelim.
Bunlar biliyor galiba aşkım oynamayı.
Hadi inşallah. Bak bak değişik değişik özellikler basıyorlar ha.
Ben de yaparım. Ne var onda?
E ben de yaparım ulan. Hayırdır? Vallahi bizi biraz yorun, terletin. Oynayın ya şu oyunu. Gülüm sen mi karşılamak istersin ben mi karşılayayım?
Ben karşılarım aşkım ilk topu.
Ama bana geldi. <laughs>
<giggles> Ya abicim, abicim.
<laughs> Gülüm. Allah aşkına birazcık çekişmeli geçsin. Beni terletin.
Ama bunlar sanki bir tık daha iyi.
Ama yani zor bir oyunda değil ki ya. Gelecek vuracaksın kardeşim böyle.
Aşkım zor. Bazen hızlı geliyor, vuramıyorsun.
Hop. Aferin lan elemana bak. <laughs> İyi iyi.
Bu iyiydi.
Ben var ya şimdi öyle bir vuruş deneyecektim ki özelliğim de boşa gitti.
Bana gelirse vuracağım.
Bak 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 Ayşo. Zınk. <laughs> Hadi bir daha.
Oy.
<laughs>
Aşkım adam da karşılık veriyor ha.
Havadan vurdum oğlum.
Bunların bir tanesi iyi oynuyor.
Aynen bak bu çocuk iyi oynuyor sadece. O, o da nazar değdirdik.
Kardeş öldün ya.
Ben de. Hop. Güm.
O nasıl bir atıştı?
Kardeş ya. Çözeceksin daha. Çözeceksin Selimciğim.
En iyi oynayanı aldın.
O zaman geri kalanlar sende.
Ben de aşkım.
Haydi Ayşo, haydi Ayşo, haydi. Tam zamanı, tam zamanı.
Alacağım aşkım. Rahat ol.
Şimdi.
Ay.
Bak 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 Ayşo ne yapacağım?
Alamadım aşkım.
Hop. Dondurdum ve güm. Yanlış vurdum.
Aşkım.
Bum.
<laughs> Bu dondurma çok iyi değil mi?
Kafasını karıştırdım. Aynen. Hadi son rakiplerimize geçelim ya. Bunu da kazandık. Kaybetmiyoruz arkadaşlar. Evet, son maçımızda da iki vs iki bir şekilde rakibimizi indireceğiz gülüm. Ben sana bırakıyorum. Ustun olarak şu köşeye oturdum. Haydi.
Bırak aşkım bana. Rahat ol.
Helal. Şöyle bir diyorsun.
Şöyle de iki diyorum aşkım.
<laughs>
<laughs>
Ya gülüm ne yapıyorsun sen Allah aşkına? Bak eleman iyi hareketler yapıyor. Severim böyle oyuncuları dostum.
Oynuyor.
Aferin sana. Ama bu kadar oynayabiliyor.
Ama biz gibi sen kadar daha doğrusu değil. Ben niye böyle tutuldum kaldım anlamadım ki ya.
Real Madrid'in ünlü oyuncusu Vinicius Ayşo Junior.
<laughs> Vurun lan artık.
Hadi. Lan vursana, ne yapıyorsun oğlum? Çocuk boşa kılıç sallıyor.
Arkadaşımı öldürdü.
Gülüm bu çocuğa ölelim mi bilerek?
Ben niye ölüyormuşum ya, ölmeyeceğim.
Hadi bakalım. <laughs> Sen zaten istemesen de ölüyorsun.
Aşkım sen ölelim dedin diye. <laughs>
Bakın bir iki top vuracağım arkadaşlar. Daha sonrasında bilerek öleceğim ben bu arkadaşa. Daha böyle azimli oynasınlar diye bıraktım elimi. Çok güzel.
Şu an kaç kaç?
Bir bir.
Ben daha ölmeyelim diyorum aşkım. Bunlar şansa bala alır.
Alamazlar. Rahat ol. Senin yanında kim var ya? Bu oyunun profesyonel oyuncusu Geblo T V var.
Aşkım sana güveniyorum da ben kendime hiç güvenmiyorum biliyor musun?
Bir zıplayarak vurmaya denesene gülüm. Öldü lan.
Deneyeyim senin için.
Hop. Zınk. İşte bu. Bir daha zıpla.
Oy, demek böyle de mi vuruluyormuş?
Tabii reis. Vay vay vay.
Oy, gördün mü?
<laughs> Gördüm gördüm.
Hareket, ben bundan sonra buldum ya. Ben böyle bilmiyordum zıplayarak olduğunu.
Sabahtan beri sana anlatmaya çalışıyorum da anlamıyorsun ki.
Aşkım daha şimdi dedin de.
Ve Ayşo ne yaptın?
Kendi kendimi öldürdüm.
Ben şu yukarıya çıkıyorum. Dostum yolla. Hop. Bir daha. Süpersin kardeşim.
Karşılıyor ha.
Çok güzel karşılıyor bu arada. Ama birazcık daha çöz be dostum. Bitti.
Biz kazandık ki.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelirken yeni gelen modu kimler beğendi, kimler beğenmedi, nasıl bir oyundu yorumlara yazabilirsiniz. Biz beğendik. Ben şahsen bunun videosunu diğer günlerde çekmeyi düşünüyorum. Çünkü mod yeni olduğu için fazla oyuncu yok piyasada oynamasını bilen. Diğer günlerde büyük ihtimal herkes oyunu çözdüğü zaman daha böyle kapışmalı, eğlenceli savaşlar olacak.
Aşkım aşkım ben modu çok beğendim. Çok da iddialı başladım ama altını dolduramadım kankiler. Oysa ki tek başıma girdiğimde takır takır vuruyordum, oynuyordum ya. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ben de çözeceğim oyunu. Belki aşkım kankilerle de denk geliriz oynarken. O zaman kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.